Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Sürekli. Ama bugün bu hesapta değil, fakir hesapta. O zaman gidelim. Çıkış yap. Hadi.
Everything's for sale.
O gelmiş yine mis gibi. Ya yaparsın ya da yapmazsın. Nereye toplandın lan? Sorması ayıptır kardeş. Griff'a kaç tokat gelsin, yorumlara yazın. Şunu alalım. Aldıklarım çok güzel bir rozet. Dans, dans, dans. Şunu alalım. Güç puanı. 15 güç puanı alıyoruz arkadaşlar. Bir ara böyle baktım. Olmuş muydu? Yoksa her zaman bu. Oo, gelsin paracıklar. Bunlar para değil. Onları da neyse. Özel etkinliklerde. Nasıl? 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 Arkadaşlar, bugün sizinle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tabii ki de bir kulübe katılacağız.
Enjoy your treat.
Ama o da benim kulübüm olacak. Nasıl dersiniz? Laga ana ne kulüp değil. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu arada şimdi maça girdik. Eğer sahibi çıkacağını düşünenler olsun. Resimden like atsın. Oh, oh, oh. Ortalık karışmasın ya. Griff geliyor sayın seyirciler. Bakın maç yapıyor şimdi. Griff geliyor. Griff geliyor. Molotov aldı. Goblinler. Ve Griff Goblinleri öldürdü. Ve Sigma çocuk gol atıyor. Kimse benden topu alamaz. Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Ve arkadaşlar maçı kazandı. Ve ne oldu? Bunlar sana çık çık. Bakın. Son bir maç. Özel etkinlikler için değer, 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 değer. Yeni pin şakasını diyorum arkadaşlar. Siz ona öylesine takmayın. Ben hiç böyle değil. Kenji mi? Aa, gelin gelin. Şimdi size göstereyim. Bu öylesine duruyor. Ama bu bir hareket ediyor. Canino ve Anıl gücü. Gücü olduğunu biliyor musunuz? Öyle bir güç varmış. Uydurulma. Gerçekten varmış. Hah. Sevgiliciler, Griff attı ama öldü. Tekrardan geliyor Griff. Aha da biz dinlenli. Arkadan vurduk. Shelly'e vuruyor. Shelly'e vuruyor. Shelly'e vuruyor. Mesajını. Bunlar işte gol attı. Bebebebeng. Neyse herkes gittiğine göre yine gol attı. Bugün sizinle 300 kupa olduk arkadaşlar. Ama ben biraz sonra gidiyorum. Bu neymiş? Çöp görevimi yiyeceğim. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Videomu beğendiyseniz bay bay.